Merhabalar, benim adım Zakariya Muntari. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde hemşirelik fakültesinde öğrenciyim, son sınıf öğrencisiyim. Şimdi tabii böyle kısa ve net bir şekilde açıklamam gerekiyorsa çok güzel bir experience idi diyebilirim. Tabii bildiğiniz gibi başvuru sürecinden geçmiştik. Tabii başvurduktan sonra yabancı dil sınavına da giriyorsunuz. Oradan da tabii yabancı dil sınavından almış olduğunuz puana göre, bir de tabii ortalamanıza göre ve yabancı dilden almış olduğunuz sonuca göre bir takım değerlendirme prosedürden geçiyorsunuz. Ondan sonra tabii puanınız oluşturuluyor. O puana göre belli bir yerleşme oluyor fakültelerde. Bizim hemşire fakültesinde tabii ben de tabii kazanmışım, hak kazanmışım. Benim puanım biraz yüksek iyiydi diğer öğrencilerine göre. O şekilde ben de tabii Erasmus'a gitme ya da Erasmus'tan faydalanma fırsatım olmuştu. Şimdi minimum tabii minimum eğitim için gidiyorsanız minimum 100 üzerinde 60 olması gerekiyor. Staj için gidiyorsanız minimum 100 üzerinde 70 olması gerekiyor. Yani bu minimum puanınız. Ben kaç almışım? Tabii açıkçası ben 86 almıştım 100 üzerinden. Bir ortalama biraz daha yüksek idi. 3.02 galiba başvuru esnasında. O şekilde tabii genel puan oluşturdum. O şekilde değerlendirme aşamasına geçtim. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra tabii almak istediğim dersleri de inceledim, dersleri de değerlendirdim. Çünkü şöyle bir şey var. Buradan bir yere gidiyorsanız gideceğiniz yere bakacaksınız mesela. Tabii ben burada hemşirelik öğrencisiyim. Ben orada okumak istiyorum. Ne okumak istiyorsun mesela? Ya da bu dönem ya da gideceğiniz dönemde hangi dersler almak istiyorsanız o okuldaki dersleri güzel bir şekilde değerlendireceksiniz, inceleyeceksiniz. Ondan sonra LA diye bir şey var. Learning Agreement, yani Türkçesi öğrenim anlaşması olarak geçiyor. Onu hazırlıyorsunuz. Tabii bu öğrenim anlaşmayı hazırladıktan sonra bir takım aşamalardan geçiyor. Birincisi fakülte koordinatöründen geçireceksiniz, yani işte ona göstereceksiniz bu LA'yı. Hatta da tabii mümkün olduğu kadar o fakültedeki koordinatörle güzel bir şekilde hazırlayacaksınız bu dosyayı. Bir de tabii bu koordinatörün onayı olacak. Onaya verdikten sonra bu dosyayı alacaksınız. International Office dediğimiz böyle uluslararası ilişkilere göndereceksiniz. Onların onayı da olacak. Ondan sonra tabii dosyayı alacaksınız. Gireceğiniz okulun Erasmus koordinatöre göndereceksiniz. O şekilde onay prosedüründen geçmiş olursunuz. Şimdi tabii okulun durumuna göre değişiyor ama minimum olarak eğitim için gidiyorsanız 4 ay ile 6 ay arasında değişiklik göstermektedir. Ben 5 aylığına gittim. Polonya'ya gitmişim. Nowy Targ diye bir yere gitmişim. Podil State University'sine gittim. Ben Ekim ayında gittim. 1 Ekim'de oradaydım. 28 Şubat'a döndüm. Yani toplam 5 ay kaldım orada. Şimdi Polonya'nın kendi para birimi var. Zloty diye geçiyor.
Bugünün tarihi 10 Mart 2022. 1 avro 5.2 ya da 5.3 zloty'ye denk geliyor yani. Gerçekten çok inanılmaz bir fark var. Ama tabii Polonya'ya gidecek öğrenciler daha avantajlı oluyorlar. Çünkü Polonya'da avro nadiren kullanılıyor. Kendi para birimleri olduğu için parasal konularda fazla sıkıntı çekmezler. Yani fazla sıkıntı çekmezler. Ama tabii avronun kullanıldığı yerlere gideceksiniz, çok sıkıntı çekersiniz demiyorum ama biraz daha böyle rahat olmayabilirsiniz yani Polonya'ya giden öğrencilere göre. Şimdi şöyle izah ediyorum. Polonya'ya gidecek olan öğrencilerimize şunu söylemek istiyorum. Önceki senelerde hibe veriliyordu. Hala da veriliyordu. Hala da veriliyor o hibe miktarı. Polonya'ya gidecek öğrencilere 300 avro veriliyor yani eskiden. Ama yeni gidecek olan bu sene yani 2022'de gidecek olan öğrencilere 450 avro verilecek yani gerçekten çok güzel bir para. Yani bu para ile kral yaşarsınız, kral gibi yaşarsınız yani Polonya'da. Güzel bir experience'ınız olur, güzel bir süreçten geçersiniz yani. Evet, çok güzel bir soru. Bu zaten öğrencilerin tarafından en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ben şimdi buradan çıkıyorum, gidiyorum bir yere. Nerede kalacağım? Sokakta mı kalacağım? Hayır, sokakta kalmazsınız. Şimdi gideceğiniz okulun durumuna bağlı. Eğer okula ait bir yurt varsa okul zaten size o yurt ayıracak. Yani tabii siz de memnun kalırsanız o yurtta kalırsınız. Eğer tabii memnun kalmazsanız öğrenci apartmanlar var, öğrenci evler de var. Orada kalmak istiyorsanız kendiniz ayarlarsınız. Ama ben gittim okula ait bir yurt yoktu. Tabii oradaki koordinatörün yardımıyla ben öğrenci evi buldum. Çok güzel bir ev buldum gerçekten bu arada. Orada konaklama şartları da çok güzel. Şimdi şöyle, ben tek kişilik odada kaldım. İki kişilik odada vardı ama ben tek kişilik odayı tercih ettim. Bizim ev sahibi zaten kirasını avro bazında alıyordu. Yani tek kişilik odanın kirası 170 avro idi. Yani çok pahalı ama gerçekten çok güzel bir yer idi. Daha ucuzu da var, daha uygunu da var. Ben orayı tercih ettim. İki kişilik odada kalmak isteyen öğrenciler de olmuştu ki zaten onlar da tabii daha ucuza kaldılar. Ya, kişi başı 120 avro, 100 avroya kalanlar da olmuştur. Hatta 80 avroya kalanlar da oldu. Bu kişisel tercihe kaldı. Eğer tabii daha konforlu, daha rahat bir yerde kalmak istiyorsanız siz artık o karar verirsiniz yani. Ama kalacak yer konusunda eğer okulun bir yurdu varsa o yurda tabii yerleşirsiniz kolay bir şekilde. Ama eğer okulun bir yurdu yoksa kalacak yeri tabii koordinatörün tarafından size ciddi bir yardım edilecek. O konuda konaklama yeri konusunda size yardımcı olacaklar. Bulurlar sizin için. Onun için sokakta kalmazsınız yani sıkıntı yok. Bir de tabii biz atıyorum Türkiye'den çıktık, havaalanına indik. Atıyorum ben Polonya'ya gidiyorsam Polonya havaalanına indiniz.
Okulun International Office'i var. Yani International Office'ın böyle bir representatives, neydi, ben şimdi Türkçesini unuttum. Buradan çıktın, Polonya'ya indin ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesine indiniz. International Office'ın böyle bir representatives var. Yani böyle temsilcileri var yani işte. Onlar gelip sizi karşılıyorlar havaalanında. Bizim için gerçekten çok şanslıydık. Geleceğimiz tarihlerle ilgili, ineceğimiz havaalanıyla ilgili tabii bilgiler vermiştik, aktardık biz onlara o bilgileri. Onun için ciddi bir sıkıntı falan yaşanmadı. Zaten uçaktan iner inmez bizi karşıladılar, bizi aldılar, götürdüler, kalacağımız yere kadar götürdüler. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Şimdi genelleme yapmam gerekiyorsa çok güzel bir experience idi. Fakat tabii Türkiye'de yıllardır yaşamış bir insan olarak şu pencereden bakmak istiyorum meseleyi. Oranın insanları ne kadar sıcak olsalar bile Türklere kadar sıcak olamazlar. Hatta da tabii arada bir dağlar fark var. Türk insanlar daha çok sıcak insanlar. Peki ama oradaki insanları tanıdıktan sonra bir de böyle bir samimiyetiniz olduktan sonra gerçekten aşırı derece tatlılar, aşırı derece böyle samimiler, aşırı derece iyi insanlardır. Ben özellikle böyle çok iyi insanları tanıma fırsatlarım olmuştur. Çok güzel arkadaşlık etmişim. Yani genel olarak orada eğer gerçekten çok sosyal bir insan isen, bir de çok böyle ortamlara girmeyi seven bir insan iseniz çok güzel arkadaşlık edersiniz yani. Ben bunu söylüyorum. İkincisi, ben şahsi olarak karşıladığım herhangi bir sıkıntı yok yani mesela gerçekten yabancılıkta hiçbir zaman da çekmedim orada. Çünkü oranın insanları yabancılara karşı böyle ciddi bir toleransları var, ciddi bir hoşgörüleri var mesela işte. Yabancılara karşı böyle çok şeyler, sempatikler, çok severler yani yabancıları. Onun için ben bu konuda şunu demek istiyorum. Bir de tabii gençlerin sormak istedikleri bazı sorular var mesela. Biz atıyorum mesela tabii sosyal faaliyetler oluyor mesela işte atıyorum publar falan oluyor mesela işte partiler falan oluyor gibi ki zaten çocukların ya da gençlerin aklına gelen sorularından bir tanesidir. Orada eğer gerçekten sosyal bir insan iseniz öyle imkanlardan faydalanma fırsatlarınız olacak çünkü biliyorsunuz zaten Avrupa hayatı dediğimiz böyle çok değişik bir hayat. Türkiye'deki hayatına benzemiyor. İnsanlar böyle yiyip içiyorlar, kalkıyorlar, böyle eğleniyorlar işte. Çok eğlenceli tipin varsa çok güzel bir şekilde eğlenirsin. Yani ben genel olarak şunu söylemek istiyorum. Evet. Evet, şimdi dil konusuna gelelim. Polonya'da zaten Lehçe konuşuluyor. Eğitim Dili de zaten Lehçe ama bazı okullarda İngilizce eğitim veriliyor, Fransızca eğitim veriliyor, Almanca eğitim veriliyor, hatta da Rusça eğitim veriliyor. Ama genelde Lehçe eğitim veriliyor işte. Şimdi Erasmus'a gidecek olan öğrenci için şunu söylemek istiyorum. Eğer tabii derslerin Lehçe olacaksa hocaların keyfine bağlı. Bazı hocalar şunu diyor, gelmek istiyorsan gelebilirsin ama hiçbir şey anlamazsın. Çünkü Lehçe bilmiyorsun yani işte. Benim için şöyle bir şey oldu. Ben hemşirelik öğrencisiyim bu arada. Gittim ben şimdi Polonya'ya. Teorik derslerimiz Lehçe oluyordu. Ben hoca ile konuştum. Hocam dedim ben şimdi teorik derslerine katılmak istiyorum. Fakat ben şimdi dersinize geliyorum fakat siz konuşuyorsunuz ama hiçbir şey anlamıyorum. Ben gelmesem olur mu gibisinde falan sordum ben hocaya. Yani hatta bir tek hocaya değil çoğu hocalar sordum. Hocalar da işte isteğine bağlıdırlar yani. Çünkü Erasmus olduğu için ciddi bir tolerans gösteriyorlar işte. Bana o tolerans da gösterdiler. Ben de tabii dedim hocam işte ben tabii madem çok anlamıyorsam müsait olduğum zaman teorik derslerine katılmaya çalışırım falan diye anlaştık. Yani bir sorun olmadı. Ama hemşirelik öğrencisi olduğum için mecbur olarak yani mecburen uygulama derslerine katılmak zorundayım yani. O uygulama derslerine katılmak zorundasınız. Bir de orada devamsızlık yapma hakkınız yoktur. Yani öyle bir bilmiyorum radikal mı diyeceğiz, böyle katı kural mı diyeceğiz artık. Çünkü sağlık alandayız. Biraz ciddi olmamız lazım. Yani o konuda bir tolerans göstermiyorlar devamsızlık konusunda. Eğer tabii devamsızlık yaparsan dersten kalma şeyin olabilir. Onun için buradan gidecek öğrencilere söylüyorum. Özellikle bizim fakülteden gidecek olan öğrencilere söylüyorum. Uygulama derslerinizi elinizden geldiği kadar ciddi almaya çalışın. Yoksa sizi etkileyecek yani. Negatif bir şekilde etkileyecek. Şimdi anılarımı anlatacağım. Gerçekten çok güzel anılarım oldu. Yani böyle sayısız anılarım oldu. Ama tabii ben hemşire öğrencisi olduğum için daha çok o hastane ortamlarda takıldım. Vakitlerim çoğu zaten daha çok hastanelerde geçirdim. Gerçekten çok güzel insanları tanıdım. Çok güzel experience'lerim oldu. O experience'lerden bir tanesi zaten şöyle. Tanımış olduğum güzel insanlardan böyle hasta yakınlarından tutun hastalarına kadar işte. Böyle hatta da hasta yakınlarına, akrabalarına kadar böyle ta yeni insanları, çok güzel insanları tanıma fırsatlarım oldu. Bir anım oldu böyle işte şeyde, hastanede. Bir tane hastaya damar yolu açacaktık böyle işte. Biliyorsun zaten stajyer öğrenciler de vardı o klinikte. Kadın şunu dedi, özellikle dedi, beni işaret etmişti dedi. Ben yani o damar yolunun açılmasını, bu arkadaşın açılmasını istiyorum dedi. Çünkü International Service'ten faydalanmak istiyorum dedi. Çünkü tabii beni görünce zaten yabancı olduğum da belli zaten. Beni gördü dedi, oğlum dedi sen açacaksın orada <laughs> damar yolu dedi.
Ben de tamam dedim teyze dedim. Tabii teyze ifadesi yoktu zaten orada da. Ama tamam hanımefendi falan demiştim. Yani öyle gerekli prosedürlerden geçtik, böyle güzel bir damar yolu açtık. Yani çok güzel oldu. Başka bir anım da oldu işte. Bu şey oldu, Neurosurgical Clinic'te oldu. Bir de tabii Psychiatric Ward'da, yani Psychiatric Clinic'te staj yaptım. Oradaki anılarımı hiçbir zaman unutmayacağım. Yani kliniğe yapmış olduğum ilk girişte efsaneydi. Gerçekten çok güzeldi. Çünkü oraya daha önce hiç gelmemiş daha önce hiçbir yabancı gelmemiştir yani. Oraya ilk gelen yabancıydım. Yani böyle ki zaten ben şimdi beyaz kıyafet, beyaz kıyafetimi giydim. Servise giriş yaptım. Abi inanılması gerçekten çok zor ama öyle bir güzel ki hastalar da zaten koridordaydı. Sanki böyle beni bekliyorlarmış. Yani ben koridora ya da kliniğe giriş yaptım. Hastaların bakışlarını, hastaların böyle sevinçlerini, o o diyenler de oldu. Welcome, welcome. Çünkü bu Polon insanlar arasında bu İngilizce bilme seviyesi biraz yüksek yani böyle. Normal vatandaşlar bile İngilizce bildikleri için, yani böyle dertlerini anlatacak kadar İngilizce bildikleri için çok güzel muhabbetler edebildik. Yani ben oradaki karşılaşmayı ya da karşılamayı gerçekten hiçbir zaman unutmayacağım. Çok güzeldi. Çünkü it was my first experience in the clinic, the psychiatric clinic. Yani psikiyatri klinikteki ilk deneyimiydi ya da ilk tecrübemiydi. Bir de çok güzel bir tecrübe oldu. Yani daha çok anılarımı hastanelerde biriktirdim. Yani personellerden tutun doktorlarına kadar gerçekten çok güzel insanlar tanıdım. Çok güzel deneyimlerim oldu. Umarım siz de tabii gittiğiniz zaman da öyle güzel insanları tanıma fırsatlarınız olacak. Öyle güzel vakitleri geçirme fırsatlarınız olacak. Hepinize de tabii çok güzel dileklerim var. Yani hepinize çok güzel şeyler diliyorum yani işte. Çok güzel. Şimdi gençlerin aklına takılan sorularından bir tanesi gece hayatı çok güzel. Eğer tabii gece hayatını çok seven bir insan iseniz oradaki gece hayatını çok seversiniz. Ama gideceğiniz zamana bağlı. Kışın giderseniz çok da böyle memnun kalmazsınız. Ama yazın giderseniz çok partiler oluyor. Çok böyle buluşma fırsatlar olacak böyle işte böyle yeni insanlarla tanışma fırsatlarınız oluyor mesela. Festivaller oluyor, partiler oluyor. Bilmem çok şey oluyor mesela işte. Ama kışın, ben kışın gitmişim. Kışındaki gece hayatı efsaneydi. Kulüpler var, publar var. Yani eğer tabii alkol kullanan insan iseniz, içen insansanız, yani alkol orada çok ucuz, içebilirsiniz böyle. Tabii rahat, ben içmediğim için tabii Ben öyle şeyler içmedim. Ama arkadaşlarınıza davetleriyle böyle gittiğimiz zamanlarda oluyor işte. Böyle gidiyorsun, ortamlara giriyorsun, yeni insanlarla tanışıyorsun. Ama buradan gidecek olan öğrencilere özellikle söylemek istiyorum. Gece hayatı çok güzel. Fakat orada geceler çok uzun. Yani gece hayatı bir saat atıyorum. Saat 6'da başlıyor mesela. Ertesi gün 5'e kadar ya da 6'ya kadar. Onun için gerçekten eğer gece hayatı yaşamak istiyorsanız enerji dolu olacaksınız. Çünkü orada geceler çok uzun. Bize gece hayatlar çok güzel. Ama ben şunu söylemek istiyorum ki zaten gittiğiniz zaman görürsünüz yani o güzel gece hayatları. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Öğrenciler eğer tabii bu programa katılmak istiyorlarsa ellerine geldiği kadar ortalamalarını yüksek bir şekilde tutmaya çalışsınlar. Bir. İki, yabancı dillerini de geliştirmeye çalışsınlar. İki, bir de şimdi oraya gidiyorlar ya, oraya bir şeyler öğrenmeye gidiyorlar işte. Onun için böyle kişiler arası iletişim yeteneklerini güzel bir şekilde gelişsinler. O şekilde tabii çok güzel deneyimler olacak onların. Çok güzel experience'ler olacak onların. Ben bunu söylemek istiyorum. Onun dışında gerçekten çok güzel. Yani oralarda çok güzel havalar, tabii bu kadar soğuk olmasaydı daha da çok güzel olurdu. Ama işte bildiğiniz gibi buradan çıkarken size verilen vize ile neredeyse Avrupa'nın böyle tüm ülkelerine gezebiliyorsunuz böyle rahat bir şekilde. Onun için öğrencileri tavsiye ederim. Eğer tabii gitme niyetleri varsa çalışsınlar, ortamlarını yüksek tutsunlar, dillerini gelişsinler, başvuruda bulunsunlar. Çok güzel experience'ler olacak. Teşekkür ederek videonun sonuna geldik.